Merhaba sevgili çocuklar. Mavi Önlük kanalına hepiniz hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayınız. Bakın bugün karşınıza yepyeni bir konuyla geldim. Konumuzun ne olduğunu bardaklarımızın üzerinde yazan sözcüklerden sanırım anladınız. Evet çocuklar, birlik ve onluk konusuyla ilgili sizinle bugün pekiştirici etkinlikler yapacağız. Ama ben etkinlik sayfalarına geçmeden önce konuyu size kısaca hatırlatmak istedim. Bu etkinlik için kalemlerimiz, bir tane lastik, birlik ve onluk bardakları hazırladım sizlere. Çocuklar, ben bu boya kalemlerinin sayısını merak ediyorum. Bakın burada devamı da var. Ben bunları sayacağım. Sayarken de bu boya kalemlerinin sayısını onluk ve birliklerine beraber ayıralım. Hadi bakalım başlayalım mı? O zaman ben kalemlerimi şimdi alıyorum. Birer birer sayacağım. O yüzden önce ne yapacağız? Birlik bardağını kullanacağız. Hemen birlik bardağını aldım. Hadi bakalım beraber sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Çocuklar, birlik bardağının içerisinde on tane kalem bulunabilir mi? Hayır, bulunamaz. Çünkü ben şu an bir tane onluk oluşturdum aslında. O zaman bu on tane kalem bir araya gelecek. Ne yapacağız şimdi? Bunları birleştiriyoruz. İşte bu lastik bu nedenle bize lazım olacak. Bunları birleştirdik ve şu an çocuklar bir tane onluk oluşturduk. Bakın artık bir tane onluğumuz var. O zaman birlik bardağına bunu koyamam. Neye koyacağım bunu? Onluk bardağımızın içine atacağım. Onluk bardağımızı hatta görmeniz için şu şekilde isterseniz yatıralım. Şu an bir tane onluğumuz var. Peki saymaya devam edelim. Hala elimde kalemlerim var. Devam ediyorum. on demiştik en son. on bir ve on iki. Çocuklar, benim aslında on iki tane ne varmış? Kalemim varmış. Çocuklar, on iki sayısının farkında mısınız? Onluk ve birliklerini de aslında ayırmış olduk. Peki on iki sayısında kaç birlik, kaç onluk varmış? Hadi söyleyelim. on iki sayısında iki tane birliğimiz, bir tane, bakın bir tane çünkü bağlayabildim. Bir tane onluğumuz varmış. O zaman çocuklar on iki sayısı bir onluk iki birlikten meydana gelmiştir diyorum.
Çocuklar, onluk ne demekti o zaman? Tekrar hatırlayalım. Onluk demek on tane birliğin bir araya gelmesi demek. Ben on tane birliği bir araya getirdim. Bakın bir araya getirdim ve ne yaptım? Bir tane onluk oluşturdum. Bakın bir tane onluk oluşturdum. on tane birlik bir araya geldi. Bir tane onluk oluştu. Anlaştık mı? Konumuzu hatırladığımıza göre hadi bakalım etkinliklere devam edelim. Tekrardan merhaba çocuklar. Hadi hep birlikte onluk birlik kavramını pekiştirici etkinliklere başlayalım. Birinci yönergemizi birlikte okuyalım. Aşağıdaki onluk birlik çalışmasını yapalım. Çocuklar, evet bu onluk birlik çalışmasını yapalım ama bu şekillerin ne olduğunu hatırlıyor musunuz? Biz buna abaküs diyorduk, öyle değil mi? Boncuk abaküstü. Bu boncuk abaküs sayesinde bir sayının birliklerini ve onluklarını abaküs üzerinde boyayarak çok rahatlıkla gösterebiliyorduk. Hadi birinci etkinliği beraber bir inceleyelim. Sonra diğer soruları birlikte yapalım. Çocuklar, bakın burada hangi sayıyı görüyorum? on üç sayısını görüyorum değil mi? on üç sayısında peki kaç birlik, kaç onluk var? Hadi bakalım. on üç sayısında üç tane birlik var. Bu nedenle birlik bölümünden üç tane boncuğu boyadık. Peki on üç sayısında kaç tane onluk var çocuklar? Bakın buraya bir tane onluk var değil mi? Bu nedenle onluk kısımdan bir tane boncuğu boyadık. Bu sayede on üç sayısını abaküs üzerinde göstermiş olduk. Hadi şimdi on beş ve on dokuz sayısını da bizler yapalım. Çocuklar, on beş sayısında kaç birlik var? En sağdaki bölüm her zaman bize birlik sayısını veriyordu. Bakın burada kaç birlik görüyoruz? beş birlik olduğunu görüyoruz değil mi? O zaman birlik bölümünden kaç boncuk boyayacağız? üç tane boncuk boyayacağız. Hadi hep beraber boyayalım. bir, iki, üç, dört, beş. beş birliğimizi gösterdik. Peki çocuklar, on beş sayısında kaç onluk var? Soldaki sayı bize onluk sayısını söylüyordu, öyle değil mi? Kaç onluk varmış? Burada hangi sayıyı görüyoruz? bir sayısını görüyoruz. Demek ki bir tane onluğu var. O zaman onluk bölümünden ne yapacağım? Bir tane boncuğu boyayacağım. Hemen bir onluğun olduğu yeri de boyayalım.
İşte bu kadar. Bakın çocuklar, on beş sayısını boncukları boyayarak gösterdik. Bir onluk, beş birlik olduğunu ne yaptık? Boyadık değil mi? Gösterdik bu sayede. Hadi bakalım şimdi on dokuz sayısına geçelim. on dokuz sayısında kaç birlik var çocuklar? Kaç tane birlik görüyoruz? En sağa bakalım. En sağda ne var? dokuz sayısı var, öyle değil mi? O zaman on dokuz sayısının demek ki dokuz tane birliği varmış. Hadi o zaman birlik bölümünden dokuz tane boncuğumuzu boyayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane birliğimizi boyadık çocuklar. Peki on dokuz sayısında kaç tane onluk var? Sol taraftaki sayıya bakıyoruz. Kaç tane onluk görüyorsunuz burada? Bir tane onluk var değil mi? O zaman onluk bölümünden bir onluğu yani bir boncuğu boyayalım. İşte çocuklar, on dokuz sayısını onluk birlik abaküsünde boyayarak gösterdik mi? Evet. Hadi şimdi alttaki etkinliğe geçelim. Çocuklar burada da bakın boncukları boyayarak göstermiş. Bizden sayıyı yazmamızı istiyor. O yüzden yazı kalemlerimizi alalım şimdi elimize. Ve hangi sayıyı gösterdiğini bulalım. Birlik kısmına bakalım önce. Sağdaki sayıyı bulalım. Kaç tane boncuk boyanmış çocuklar? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bakın bu sayının altı birliği varmış. Hemen altı birliği yazdım. Peki kaç tane onluk var? Hemen onluk kısmına bakalım. Kaç tane onluğu boyamış? Bir tane onluğu boyamış. O zaman bu sayının demek ki bir onluğu var. E sayımız çıktı ortaya. Bu hangi sayı çocuklar? on altı bize aslında on altı sayısını göstermiş. Hadi şimdi diğer abaküsü inceleyelim. Çocuklar bakın bu abaküsteki birlikleri önce bir sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Kaç tane birliği varmış bu sayının? sekiz tane birliği varmış. O zaman hemen sağ tarafa sekiz birliği yazalım. Geldik onluk bölümüne. Çocuklar onluk bölümünü incelediğimizde kaç tane boncuk boyanmış burada? Bir tane boncuk boyanmış. Demek ki bu sayının bir onluğu var. Hemen bir onluğu da sol tarafa en başa yazıyorum. Sayımız çıktı. Bu sayı hangi sayı? on sekiz değil mi? Demek ki abaküste bize gösterdiği sayı aslında on sekiz sayısıymış. Şimdi yandaki abaküsü inceleyelim.
Çocuklar, birlik kısmına bakalım. Birlik kısmında kaç boncuk boyanmış? Bir tane, öyle değil mi? O zaman hemen sağ tarafa bir yazıyorum. Peki onluk kısmı inceleyelim. Onluk kısımda kaç tane boncuk var çocuklar? Kaç tane boncuk boyanmış daha doğrusu? Bir tane yine, öyle değil mi? O zaman sol taraftaki sayı da bir. Sayı çıktı ortaya. Hangi sayıyı görüyorsunuz? on bir sayısını görüyorsunuz. Yani bu abaküs aslında bize on bir sayısını gösteriyormuş, öyle değil mi? Çocuklar, abaküs etkinliğini bakın hep beraber bitirdik. Hadi şimdi ikinci yönergeyi beraber okuyalım. Aşağıdaki tablolarda verilen boşlukları dolduralım. Çocuklar bakın, onluk birlik tablosu vermişler bize. Şimdi bu tabloları biz beraber dolduracağız. Çocuklar, yukarıdaki topları önce bir sayalım. Sayalım ki sayısını öğrenelim ve ona göre onluk birliklerini ayıralım. Hadi başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Aa çocuklar, on dedim. Bakın bir onluk oluşturdum bile. O zaman bunları hemen bağlamam gerekiyor, öyle değil mi? Bir onluğu hemen bağlayalım. Bunun onluk olduğu belli olsun. Bir tane onluğum var. on dedik. Şimdi üzerine saymaya devam edelim. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Çocuklar, bu sayımız aslında on altıymış. Ve on altı sayısına baktığımızda bir tane onluk oluşturduğumuzu, geriye de altı tane birlik kaldığını görüyoruz, öyle değil mi? Hadi o zaman tablomuza yazalım. Kaç birlik vardı? Yeniden sayalım isterseniz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Birlik yazan yere altı yazıyorum. Peki kaç tane onluk oluşturabildim çocuklar ben? Bir tane bağlayabildim değil mi? Bakın on tane birlik bir araya geldi. Ben bunları bağladım. Bir tane onluk oluşturdum. O zaman çocuklar on altı sayısında bir onluk var. Hemen onluk yazan yere de bir yazıyorum. Sayımız neydi zaten söylemiştik. Bakın burada da yazıyor. on altı. Buraya da sayımızı birleşik bir şekilde yazalım. İşte bu kadar. Hadi bakalım. Şimdi ağaçlı olan soruya gelelim. Hadi ağaçları beraber sayalım mı? Başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Çocuklar yine onluk oluşturduk. O zaman hemen bu on tane birliği birleştirelim ve bir onluk olduğunu görelim.
Bunları birleştirdim. Burada bir onluğumuz var. Geriye kaç tane sayı kaldı? bir, iki. Yani iki tane ağaç kaldı daha doğrusu. Çocuklar bakın bir onluk iki birliğimiz var. Bir onluk iki birlik hangi sayı? Hadi söyleyin bakalım. on iki öyle değil mi? Yazdığımızda şimdi daha iyi anlayacaksınız. Çocuklar kaç tane birliğimiz var burada? iki tane birliğimiz var. Peki kaç tane onluk oluşturabildik? Bir tane onluk oluşturabildik. Çünkü bakın bir tane çember içerisine alabildim, öyle değil mi? Bir onluk oluşturduk. Hemen yazdım. Sayımız çıktı ortaya. Hangi sayıymış bu? on iki sayısıymış. Hemen sayımızı birleşik bir şekilde yazalım. Geldik bir sonraki etkinliğe. Çocuklar bakın burada bizlere birim küpler vermiş. Bu birim küplere bakarak onluk birlik sayısını yazacağız. İlk etkinliği örnek olarak bize yapmışlar. İsterseniz öncelikle onu bir inceleyelim. Çocuklar birim küplerde biliyorsunuz ki on tane birim küp bir araya geldiğinde üst üste konulduğunda burada bir onluk olduğunu görüyoruz. Yani burada bir onluğumuz zaten var. Birleştirmişler bakın. Geriye kaç tane birlik kalmış? bir, iki, üç, dört, beş. Yani bir onluk beş birlik. Bakın buraya da yazmışlar. Bir onluk beş birlik. Bu sayı hangi sayı? on beş sayısı. Bu şekilde bizlere örnek olarak göstermişler. Hadi şimdi diğerlerini de biz yapalım. Bakın yine burada bir onluğumuz var. Peki kaç birliğimiz var? bir, iki, üç birliğimiz var. Bir onluk, üç birlik. Hadi yazalım şimdi tabloya. Onluğun altına bir onluk dedim. Çünkü bakın bir tane onluk var. Birliğin altına da bir, iki, üç birlik olduğu için üç yazıyoruz. Sayımız çıktı. Hangi sayıymış bu çocuklar? Bir onluk, üç birlik, on üç sayısıymış. on üç sayısını da bu şekilde hemen yazıp belirtelim. Ve şimdi geldik yeşil birim küplere. Çocuklar yeşil birim küplerden onluk oluşturulabilmiş mi? Evet bakın üst üste konulana ne demiştik biz? Bir onluk demiştik. Bir onluğumuz zaten var. Hemen hatta isterseniz onluğun altına bir onluk diye belirtelim. Peki kaç birlik var? Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane de birliğimiz varmış. Sayımız çıktı ortaya. Yani bir onluk sekiz birlik hangi sayı ediyormuş? on sekiz sayısı oluyormuş. Şimdi geldik tekrardan kırmızı bir birim küpe. Çocuklar bakın burada birim küpler üst üste konulmuş. Yani bir onluk oluşturulmuş. Geriye birlik kalmış mı? Hayır, hiç bakın etrafta birlikler yok. Sadece bir onluk var. O zaman ben onluk kısma bir yazıyorum. Etrafta hiç birlik olmadığı için birlik kısma da sıfır yazıyorum. Çünkü birlik yok. Hangi sayı çıktı karşımıza? on sayısı çıktı, öyle değil mi? Hemen on sayısını da yazalım.
Çocuklar beraber on dördüncü sayfayı tamamladık. Şimdi hadi on beşinci sayfaya geçip etkinliğimize devam edelim.